Selamünaleyküm arkadaşlar. Ladik yahut Denizli Beyliği'ni anlatacağım. Bunlara Denizli'nin eski adının Ladik olmasından dolayı Ladik Beyleri de denilir. Tarihte Laodisa denilen şehir şimdiki Denizli kasabasının bir saat kadar kuzeydoğusunda Koncalı ile Denizli istasyonları arasında kalıp halen harabeleri görülmektedir. Laodisa veya Ladik birkaç defa Türk istilasına uğramış ve nihayet on üçüncü asır başlarında birinci Gıyasettin Keyhüsrev tarafından zapt edilmiştir ki onun zamanına ait kitabelere, kitabelerle sabittir. Ladik yahut Denizli Selçukilerin uç yani hudut vilayetlerinden olup bir zamanlar Sahip Ataoğulları idaresinde bulunmuş ve daha sonra Germiyanların işgaline uğrayarak onlar tarafından Ali Bey adında bir emir burada uç bey olarak bulunmuştu. Fakat bu Ali Bey'in Moğollarla aleyhtar olması ve Cimri hadisesinde Selçukilere yardım etmemesi sebebiyle buradan alınarak Afyonkarahisar'da hapsedilmiş ve burada öldürmüştür bin iki yüz yetmiş yedi. Germiyanlılar daha sonra yani bin iki yüz seksen sekizde Denizli'yi almışlar. Bir sene sonra yine Selçukilere geçmiş ve nihayet on dördüncü asır başlarında Germiyan hükümdarı birinci Yakup Bey Denizli ve havalisini nüfus altına almıştır. bin üç yüz on iki ile bin üç yüz on dokuz seneleri arasında Denizli'ye gelen Ulu Arif Çelebi burada İnanç Bey ve kardeşi Doğan Paşa ile görüşmüştür ki bunlar yukarıda adı geçen Germiyanlı Ali Bey'in oğullarıdır. bin üç yüz otuz üçte Anadolu'ya gezmiş olan İbn Batuta Denizli'ye gelerek İnanç Bey ve oğlu Murat Bey ile görüşmüştür. Denizli'deki bir tesisin kitabesinden İnanç Bey'in bin üç yüz otuz beş miladi tarihinden sonra vefat ettiği anlaşılıyor. İnanç Bey'den sonra oğlu Murat Arslan ve Murat Arslan ve anın da oğlu İshak Beyler Germiyan Beyliği'ne tabi olarak Denizli Beyliği'ne bulunmuşlardır. Murat Bey ile oğlu İshak Bey'in sikkeleri vardır. İshak Bey'in bir sikkenin bin üç yüz altmış iki tarihli olduğuna dair babası Murat Bey bu tarihten evvel vefat etmiştir. bin üç yüz doksanda Osmanlılar tarafından Germiyan Beyliği işgal edildiği zaman İshak Bey hayatta ise de Denizli Beyliği'nde kalıp kalmadığı bilinmiyor. İshak Bey'in Denizli'de medresesi vardır. Germiyan hükümdarı Süleyman Şah'ın Denizli'de bin üç yüz altmış sekiz tarihli camii ve burada kesilmiş sikkeleri vardır. Şahabettin Ömer'i veya on bin asker asker çıkardığını beyan ediyor. Şahabettin Ömer'i Denizli Beyliği'nin köy ve çiftliklerinin dört yüz kadar olup atlı ve yaya on bin kadar asker çıkardığını beyan ediyor. Murat Arslan namına yazılmış Türkçe Fatiha ve İhlas tefsirleri vardır. Denizli Ladik Beyleri silsilesi yani şeceresi. Ali Bey, Ali Bey'den iki oğlu var. İnanç Bey ve Doğan Paşa. İnanç Bey'in soyu devam ediyor. Murat Arslan ve İshak Bey şeklinde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.